Hepinize merhaba dostlar, bu sefer beraber gördüğünüz gibi yine Roblox'tayım. Yine video çekiyorum. Arkadaşlar, bu videomuz ne olacak? Videonun başlığını da gördüğünüz gibi update videosu olacak. Evet, diyeceksiniz ki ne update ya, update gelmeyecek falan diyeceksinizdir muhtemelen. Update gelecek arkadaşlar. 1 Mayıs, 2 Mayıs ya da 3 Mayıs'ta update etkinleştirilecek diye biliyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Evet, öncelikle size update'den biraz bahsetmek istiyorum. Update de şöyle olacak. Hatta Badimo'nun Twitter'ına da girdim. Badimo'nun Twitter'ından hemen bir tane daha mesaj olacaktı, ona bakayım. Bakıyorum hemen. Evet, Badimo'nun öbür mesajını görmedim. Zaten ben size anlatacağım, hiç merak etmeyin. Şuradan hemen çevirelim bunu isterseniz. Evet, çevirmiyor. Neyse. Neyse, aha aldı. Neyse, ben kendim çevireyim isterseniz. Şöyle olacak. Evet, ben de önceden araştırdığım için biliyorum. Oyuna bu update'te yani güzel şeyler gelecek. Öncelikle şunu söyleyeyim. Atom bombası gelecek oyuna. Yani şaka yapmıyorum, yalan söylemiyorum. Basbayağı atom bombası gelecek. Atom bombasının şartları nasıl, onu da size anlatayım isterseniz. Şartları şunlar olacak. Atom bombasını oyunda bir kere kullanabiliyorsunuz diye ben biliyorum. Yani umarım yanılmıyorumdur. Bir kere kullanabiliyorsunuz atom bombasını. Ayrıca atom bombası galiba ya 1 milyon olur ya da 400 bin ya da 500 bin olur. Bir de atom bombasını kullanmanız için ya poliste 50 level ya da hırsızda 50 level olmanız gerekiyor. O zaman bilgilerimizi toparlarsak atom bombası için ya poliste 50 level ya da hırsızda 50 level olması gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kural ise atom bombası ya 400 bin ya 500 bin ya da 1 milyon olur diye düşünüyorum ben. Bu da ikinci kuralımız. Başka bu arada araçlar için de var. Araçlar için de onu da birazdan anlatacağım. Hatta görüyorsunuz aracı sarıya dönmüş. Onu da size anlatacağım, hiç merak etmeyin. Bir diğeri ise atom bombası biliyorsunuz ki çok güçlü bir yani silah. Öyle diyeyim ben size. Bu atom bombası diyeceksiniz ki jailbreak'te nasıl bir etki bırakabilir? Yani jailbreak'te en fazla ne yapabilir diye düşüneceksiniz. Atom bombası şunu yapacak. Atom bombasını diyelim ben poliste 50 level ya da hırsızda 50 level oldum. İkisinden birinde 50 level oldum. Ve paramı biriktirdim, 400 bin, 500 bin ya da 1 milyon biriktirdim ve ne alıyorum? Atom bombası alıyorum abi. Atom bombamı aldım. Hadi diyorum ki attım atom bombasını. Attıktan sonra jailbreak harita o serverında bıraktığı etki şu. Yani polis, hırsız demeden bütün herkesin canını götürüyor. Ne kadar canını götürüyor diyecekseniz şu.
Uzaklık yakınlık fark etmiyor. %99 canını götürüyor. Herkesin. Polis hırsız demeden atom bombası bütün haritadaki herkesin %99 canını götürüyor. Ve %1 can bırakıyor. Öyle oluyor. Bu arada atom bombası atıldığında Jailbreak'te diyelim ben attım. %99 canınız gidiyor ve bir tane canınız kalıyor ve diyelim ben arabadayım ya da diyelim arkadaşım arabada, araba sürerken atom bombası atıldığında ayrıca arabadan fırlıyor, çıkıyor arabadan. Şöyle göstereyim isterseniz. Evet, diyelim ben şöyle atom bombası attım. Arkadaşım araba sürüyor diyelim. Benim 99 canım gidiyor. %1 canım kalıyor ve arabadan fırlıyorum böyle. Arabadan bayağı fırlıyorum. Böyle oluyor. Bir de atom bombası atıldığında biliyorsunuz ki radyasyon saçıyor her yere. Aynı şekilde atom bombası atıldığında Jailbreak'te yine atom bombası saçıyor. Ama atom bombası saçtığında şöyle oluyor. Yine radyasyon saçıyor ve arabanız şöyle sarıya dönüyor. Biliyorsunuz ki bunun rengi yani doymuş sarı. Onun gibi bir şey. Yani kapalı sarı gibi bir şey diyeyim ben size. Bunun rengi normalde kapalı sarı ama atom bombası atıldığında radyasyon saçtığı için arabada sarıya dönüyor. Bu da ek bir bilgi ya da bilgi. Evet, polis var. Evet, böyle oluyor. Bir başkası ise oyunda leveliniz bu arada update geldiğinde sıfırlanacak. Ve bir haftada, bir ayda şu leveller değişecek. Yani şöyle olacak, bir haftada ya da bir ayda sıfırlanacak levelleriniz, öyle diyeyim ben size. Tam videoyu kaparken aklıma bir şey geldi. Update video, yani update geldiğinde, yani 1 Mayıs ya da 2 Mayıs ya da 3 Mayıs'ta update gelecek diye biliyorum. Update geldiğinde hemen update'in videosunu çekeceğim ve YouTube'a yani kanalımda paylaşacağım. Onu da size söyleyeyim. Evet, artık videoyu kapatabilirim. Sizce gelecek videom hangi video olsun? Oylama yapıyorum, yorumlara yazın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.